Baba, baba yeni haberi duydun mu?
Yo, ne oldu Yağmur? Ne haberi ya?
Baba hani zombi diye bir hastalık vardı ya, filmini izlemiştik dün.
Evet tamam.
Baba haberlerde duydum, diyorlar ki sakın sokağa çıkmayın diyorlar. Zombiler her yerde.
Ne diyorsun Yağmur sen, öyle bir hastalık mı başlamış?
Evet baba, şu anda hatta sokaktalar.
Kızım öyle bir hastalık mı başladı?
Hepsi.
Ne oluyor ya?
Gel bakalım.
Emin misin? Bak şaka değil.
Eminim. Hayır hayır baba. Bak haberlerde çıktı. Oradalar mı? Ne oldu?
Yağmur ne kadar kalabalık hem de.
Çekil çekil, ben de bakacağım. Hemen çekil. Baba gerçekten orada ordu oluşmuş ya artık.
Of, ne yapacağız ya Yağmur?
Çok fazla baba. Ve sanki bizim eve doğru yaklaşıyorlardı.
Ne yapacağız Yağmur? Acaba biz de onlar gibi mi davransak? Yapabilir misin?
Ya yok baba, yapamayız ya.
Bir taklidini yap bakayım Yağmur. Aralarından geçmemiz lazım. Bak ne yapacağız biliyor musun Yağmur?
Nasıl yapacağız?
Şimdi zombi gibi yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Onlarmışız gibi davranacağız, tamam mı? Onların arasına gireceğiz.
Tamam.
Bak kafanı ne yapacaksın? Ellerini şöyle aç bakayım. Şöyle tut elini bak. Benim yukarıda benim üst. Kafanı şöyle sağa tamam. Dilin dışarıda olsun, tamam mı? Tamam. Ama gülmek yok, tamam mı? Ciddi olacağız yani.
Tamam baba.
Bak sakın onları görüp de gülmeye başlama Yağmur. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi beni takip etsen bakayım.
Tamam.
Dur bir dakika ya. Yağmur. Ses mi geldi?
Evet, sanki bir ses geldi.
Aa Yağmur bir şey söyleyeceğim sana ya. Bizim şimdi alt katta komşular var ya. Onların haberi yoktur belki.
Evet.
Uyaralım bence, dur.
Bence de.
Alo. Heh. Bir şey söyleyeceğim abi ya. Niye rahatsız ettim biliyor musun? Dışarıda hastalık başlamış. Haberin var mı? Yayılmaya başladı. Zombiler falan. Evet evet. Haberim var yani. He, uyarayım dedim ya. Nasıl yani? Bizim binaya mı? Ne diyorsun abi sen ya?
Ne olmuş baba? Baba ne olmuş söylesene ya.
Tamam tamam tamam. Tamam abi, dikkatli olun. Siz de dikkatli olun. Tamam. Hadi kapatıyorum.
Baba ne olmuş? Ne oldu?
Yağmur, zombilerden biri bizim binaya girmiş kızım.
Ne? Nasıl kurtulacağız?
Evet.
Öyle olmaz ki baba.
Gel takip et sen beni. Gel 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 gel. Yağmur dediğim gibi tamam mı? Bak. Karşılaşırsak ne yapıyoruz?
Taklit yapacağız.
Ne yapıyoruz? Nasıl yapacaksın? Gel şimdi gel. Gel takip et.
Orada mı?
Yağmur şu an koridorda.
Ne?
Dur dur dur. Sessiz ol, sessiz ol, tamam mı? Yağmur.
Ne oldu baba?
Anlamadım, biraz önce oradaydı, şimdi kayboldu ya.
Ne yapıyordu en son baba, sen bana onu söyle.
Ya şöyle yapıyordu Yağmur, duvara kafasını vurup duruyordu ya.
Baba kilitleri hemen kontrol edelim bu.
Manyak mı kızım, kafası patlamıyor bunların. Duvara öyle vuruyordu ki kafasını.
Bilmiyorum ya, öyle bir şeydir galiba.
Dur Yağmur dur, dışarı çıkacağım ben kızım, bir dakika. Bakacağım nerede olduğuna Yağmur.
Ya baba ne olur gitme bak, ne olur.
Bak bir şey söyleyeceğim sana. Ben şimdi çıkacağım ya. Sen karşılaşırsan dediğim gibi, tamam mı? Ne yapacaksın? Dilin dışarıda. Tamam mı?
Tamam. Bak dikkatli ol, tamam mı?
Tamam sen çık şimdi. Sen git salona git kızım, orada beni bekle. Yağmur.
Ne oldu baba?
Yağmur. Bir şey söyleyeceğim kızım ya. Dışarı baktım. Yok, merdivenlerde de yok. Yağmur.
Nereye gitti?
Yağmur.
Ses geldi.
Kızım yoksa kapıya mı vuruyor bu kafasını ya?
Ya baba ne olmuş bunlara ya?
Aa dur bir dakika. Yağmur bir şey söyleyeceğim sana. Bu zombiler galiba ışığı sevmiyor değil mi?
Evet. Evet sevmiyorlar.
Tamam. Bak ne yapacağım biliyor musun onlara ben?
Ne yapacaksın?
Şimdi aklıma geldi de. Telefonun şeyini açacağım, tamam mı?
Fenerini mi, flaşını mı açacaksın?
Evet. Flaşını açacağım, tamam mı?
Tamam.
Gözlerini tutunca bunu, tamam mı? Muhtemelen bu kör gibi bir şey olacak. Göremeyecek.
Ya tutma.
Yani şöyle. Heh, bak görüyor musun? Bak. Ben de bakamıyorum. Aynen öyle yapacağım, tamam mı? Sen sakın dışarı çıkma.
Tamam.
Anlaştık değil mi kızım?
Tamam baba. Ama sen de dikkat edeceksin, tamam mı?
Tamam sen merak etme dur. Işığımı açayım da şöyle gideyim ben. Şu manyak zombinin işini göreceğim şimdi bu ışıkta. Görecek o gününü. Zombi kardeş. Zombi kardeş bana bak bakayım. Dışarı çık. Çık dışarı. Çık dışarı. Pislik seni. Ne arıyorsun sen bizim binamıza? Çık dışarı bakayım. Çık. Çık dışarı. Aferin sana. Aferin sana. Bak bakayım bana. Bir daha sakın gelme.
Oh be, kurtulduk sonunda. Yağmur, neredesin kızım?
Buradayım baba. Ne yaptın?
Ne yapıyorsun orada ya?
Asıl sen ne yaptın baba?
Yağmur gittiğinde şey yapıyordu, böyle kafasını vurup duruyordu duvara, tamam mı?
Ne diye vuruyordu ya yine?
Ya ne bileyim işte Yağmur, demek bir şey mi arıyor anlamadım ben yani. Takıntı yapmış galiba.
Bu ne böyle?
Aynen şu şöyleydi bak. Aynen şöyle yapıyordu.
Ne alaka şimdi ya, öyle yapıyor.
Vallahi bilmiyorum. Ben gitmesinin kesin kafası patlayacaktı, tamam mı?
Kesin.
Neyse bak bakayım bana dedim. Baktı şöyle ışığı tuttum.
Ay bekle.
Işığı aynen böyle tuttum gözüne, tamam mı?
Tamam.
Çok rahatsız oldu. Yürü lan pislik dedim. Şöyle merdivenlerden aşağı doğru in dedim. Hadi çık dedim. Buradan bir daha da gelme dedim. O sonra çıktı gitti.
Baba bir şey soracağım. En aşağıya kadar götürdün değil mi?
He. Kendiliğinden gitti zaten. Yağmur ışığı tutunca rahatsız oldu gitti işte.
Baba ya sen götürseydin yine bir arkadaşlarını toplayıp misin sonra?
Yok canım sen de Yağmur yapma şimdi ya. Niye iş yapsın kızım?
Ne?
Korktu gitti diyorum sana işte ya.
Al baba al. Bak sana ne dedim, arkadaşlarını toplayıp geldi kesin.
Yağmur. Dur dur kızım şöyle yapalım. Artık bu da işe yaramadı. Yağmur şöyle bir şey yapacağız şimdi.
Ne yapacağız?
Kızım bak. İkimiz de zombi olacağız, tamam mı?
Tamam.
Sakın arkamdan ayrılmıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Hadi çıkıyoruz, evden dışarı çıkacağız artık.
Tamam.
Evet. Evet. Bak bana bak, sakın gülme ha, tamam mı?
Tamam.
Gülmek yasak. Aralarından bu şekilde sıyrılıp gideceksin.
Tamam.
Evet hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu maceramızın da sonuna geldik. Sizi çok seviyoruz. Bu videomuzun devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazın.
Yorumlara yazın.
Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.